Birinci soru aynı maddeden yapılmış. Yani öz kütleleri aynı. X, Y, Z silindirleri şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin basınçları arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Öncelikle yoğunlukların hepsinin D olduğunu söyleyelim. Prizma şeklindeki veya silindir şeklindeki cisimlerin basınçlarını bulmak için özel bir ifademiz vardı. P eşittir, basınç eşittir HDG. Bu bağıntıyı kullanarak bu soruyu çözeceğiz. X'in basıncını buluyorum. Yükseklik 3H, yoğunluk D, yerçekimi sabiti zaten G kadar. Y'nin basıncın ifadesini yazıyorum. Yükseklik bunun H'ymiş. Yoğunluk D, yerçekimi sabiti G. Z'nin basınç ifadesini yazıyorum. Yükseklik 2H, yoğunluk D, yerçekimi sabiti G. Bunları toparlayacak olursak şöyle. X'in basıncının Z'nin basıncından, onun da Y'nin basıncından büyük olduğunu görürüz. X, Z, Y cevabımız. Yani X cismi bir çamur yüzey, bir yumuşak yüzey üzerine konulduğunda daha çok zemine batacaktır. Daha sonra Z, en az batacak olan Y'dir. İkinci sorumuz, dikdörtgenler prizması şeklindeki cisim A1 yüzeyi üzerine konulduğunda yere yaptığı basınç P1. A1 yüzeyi, evet burası. A2 yüzeyi üzerine konulduğunda basınç P2 oluyor. Tamam, bu da burada. Buna göre P1'in P2 oranı kaçtır diyor. Alanlarını önce bir bulalım. Şu kenar 3 santimmiş. Şu kenar da 4 santimse 3 kere 4'ten A1 yüzeyinin 12 santimetre kare olduğunu görürüz. A2'yi bulalım. Burası 3, burası 5 ise 3 kere 5'ten 15 santimetre karedir A2 yüzeyi. Burada basınç ifadesini ağırlık bölü yüzey alanı ifadesiyle bulacağız. Her biri için yazalım. P1 bu cismin ağırlığına G kadar dersek, P1 yazmak istersek ağırlık bölü ağırlık kuvveti bölü ilk önce A1 yaz diyordu. A1'in 12 idi. 12 yazıyorum. Oran olduğu için santimetreyi metreye çevirmeyeceğim veya santimetre kareyi metre kareye çevirmeyeceğim. P2 ifadesini yazıyorum şimdi buraya. Yine cismin ağırlığı G kadar, yüzey alanı bu kez 15. Bunu oranlarsak eğer birinci ifade aynen yazılır, ikinci ifade ters çevrilir, çarpılır deriz. Şu G'ler gider. Yani sadeleşir. 15 bölü 12'de 3'e sadeleştirirsek 3 ile sadeleştir 5 olur. 3 ile sadeleştir 4 olur. 5 bölü 4'tür cevabımız Ceyhan. Ağırlıkları eşit. O zaman hemen yazıyoruz arkadaşlar bunların ağırlıklarını G, G, G aşağı doğru gösterecektik ama böyle daha iyi. Ağırlıkları eşit KLM cisimlerinin taban alanları şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin basınçları arasındaki ilişki nedir diyor. Ağırlığın etki ettiği yüzey alanı büyüdükçe basınç azalacaktır.
Bakın burada ağırlığın etki ettiği yüzey alanı büyük. O nedenle burada basınç azdır. Burada ise basınçlar birbirine eşittir. Çünkü bu ikisinin yüzey alanı eşit. Nereden yaptık? Şu ifadeden yaptık. Kuvvet bölü yüzey alanı ifadesinden veya cisimler içinde, katı cisimler içinde ağırlık bölü yüzey alanı ifadesinden yaptık. Böylece G bölü 2 ise G bölü 2 ise bu ikisinin basıncı birbirine eşit. G bölü 3 ise bunun yüzey alanı büyüdüğü için bundaki basınç azalacaktır. Bu ikisi büyüktür M'den. KL eşit, M onlardan küçük. Cevabımız Edirne. Taban yüzey alanları şekilde verilen X, Y cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar eşittir. Yani ağırlıklarının yüzey alanına oranı eşitmiş. Şöyle GX'in S'ye oranı GY'nin 3S'ye oranına eşitmiş. X cisminin ağırlığı G olduğuna göre Y cisminin ağırlığı kaç G'dir diyor. X cisminin ağırlığına o zaman GX olan yere G'yi yazı veriyorum. G bölü S ise aynı G bölü S olabilmesi için GY yerine kaç yazmalıyım ki G bölü S olsun? 3G yazarsam eğer 3'ler sadeleşir. Yine G bölü S olur. Aynı basıncı oluşturmuş olur. Demek ki bunun ağırlığı da 3G olmalıdır. Bunun ağırlığı G ise bunun ağırlığı da 3G olmalıdır. Dolayısıyla G bölü S yine basınç. Bunun da G bölü S olur. Basınçlarını eşitlemiş oluruz. 3G'dir Y'nin ağırlığı. Özdeş tuğlalarla oluşturulan şekil 1 ve 2'deki sistemlerin zemine uyguladığı basınçlar sırasıyla P1 ve P2'dir. Buna göre basınçlar oranı nedir? Şimdi ağırlıklarının yüzey alanını oranı basıncı verir. P1'i yazıyorum. Bu 4 tane cismin ağırlığına G dersem bu 4 tane cismin ağırlığı da G'dir. Aynı özdeş olduğu için bu cisimler. Birincisi için basınç ifadesini yazarsak ağırlık bölü şurasının yüzey alanına A dersem burada 2 tane bundan varsa 2A diyebilirim. P1'inkinin yüzey alanı A kadar. Şimdi P2'yi yazıyorum. Ağırlık bölü bu kez 2A yazacağım. Çünkü bunun yüzey alanı yere temas ettiği yüzey alanı 2A. Şimdi bunları oranlarsak eğer şöyle ortaya bir kesir işareti koyayım. Eşittir. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Yine şu ağırlıklar gitti. A'lar da sadeleşti. Kala kala sadece 2 sayısı kaldı. Yani bunun basıncı bunun basıncının 2 katıdır. Zaten gözüküyor. Yüzey alanı yarıya ikiye katına çıkmış. Bu nedenle basınç yarıya düşer. Demek ki bunun basıncı bunun basıncının 2 katıdır.
Bir ayağının taban alanı 400 cm kare olan bir filin kütlesi 8000 kilogramdır. Buna göre filin bastığı yere uyguladığı basınç kaç Newton bölü metrekaredir? Öncelikle o filin bir ağırlığını bulalım. Ağırlığını, kütlesini, şöyle kütlesini yerçekimi sabitiyle çarparak bulabiliriz. Kütlesi 800 kilogrammış. Yerçekimi sabiti de 10. Böylece 8000 Newton olduğunu görürüz filin ağırlığının. Şimdi de ayaklarının yüzey alanını bulacağız. 4 tane ayağı olduğuna göre bir tanesi 400 ise 400 çarpı 4'ten 4 kere 4 16. 1600 santimetre karedir bu filin toplam ayaklarının alanı. Bize metrekare yazmamız gerekiyor. Çünkü standartı bu. Bunu metrekareye çevirmemiz gerekiyor. Yüzer yüzer azalır, yüzer yüzer artar. 2 sıfır giderse desimetre kare olur. Bir iki sıfır daha giderse 0.16 olur. 0.16 metre karedir yüzey alanı bu filin. Artık şurada basınç ifadesinde yerine koyabilirim. Ağırlık bölü yüzey alanı. Ağırlığı 8000 Newton demiştik. Yüzey alanında 0.16 demiştik. Burada her iki tarafı yüzle çarparsak 2 sıfır ekleriz buraya. Burada ondalıktan kurtulur. 16 olur. 1, 2, 3, 4. Şurada 4 0 kalsın elimizde. 10 üzeri 4 diyelim buna. 10 üzeri 4 diyelim. 80'i de 16'ya bölersek 5 yapar. 5 çarpı 10 üzeri 4'tür. Cevabımız Denizli. 5 çarpı 10 üzeri 4 Newton bölü metrekaredir. Filin basıncı. Yere uyguladığı basınç. Deniz seviyesinde yapılan şekildeki deneyde leğen içine bir miktar daha cıva ekleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İşte gazın öz kütlesi artar, gazın basıncı azalır, tüp içindeki X noktasındaki basınç azalır, artar falan. Şu durumda deniz seviyesinde madem şu noktada 76 santimetre basınç vardır. Ve bu noktadaki basınçla şu X noktasındaki basınç şu anda eşittir. Bu X noktasındaki basınç da şu anda 76 santimetre civadır. Bu iki nokta arasındaki basınç eşittir. Burada sadece hava basıncı var. Burada ise şu civa basıncı artı gaz basıncı ikisi 76'yı oluşturmuş.
Şimdi ikinci durumda eğer biz buna biraz daha civa eklersek artık bu noktanın basıncı 76 olmayacaktır. O sıvı seviyesi kadar, sıvı yüksekliği kadar şu noktanın basıncı artacaktır. Örneğin 10 santimetre civa eklediğimizi düşünürsek 76 değil artık buranın basıncı 86 santimetre civaya yükselir. Dolayısıyla bu noktanın basıncı da eşit olacağına göre bu noktanın basıncı da 86 santimetre civaya yükselmesi gerekir. Ama şu anda hala 76'da gözüküyor bir öncekine göre. O nedenle buradan içeri civa girer ve şu seviyeyi yükseltir. Civa basıncını, civa sıvı yükseklik basıncını artırır. Hem o artar hem bu yukarı çıkınca gaz da sıkıştıracak ya. Gazın sıkışmasıyla beraber, hacmi küçülmesiyle beraber buradaki gaz basıncı da artacaktır. Ve böylece 86 santimetre civaya kendini ayarlamaya çalışacaktır tüp içinde de basınç. Şimdi bakalım. Gazın öz kütlesi artar. Doğru. Hacmi küçüldü. Hacmi küçülünce gazın bulunduğu sıklık arttı. O nedenle gazın öz kütlesi artar. Doğru. Gazın basıncı azalır. Hayır. Gazın basıncı artıyor. 86'ya çıkartmak için hem sıvının yüksekliği artıyor. Sıvının yüksekliğinin artmasıyla beraber gazın bulunduğu hacim küçülünce gaz basıncı artacaktır. Azalır diyor. Yanlış. Tüp içindeki X noktasındaki basınç artar. Evet, onu söyledik. 10 santim artarsa eğer işte 76'dan 86 santimetre civaya çıkar. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız Ceyhan. İçinde esnemesiz iple bağlı çocuk balonu bulunan kapta sıvı olup sıvı üstündeki sürtünmesiz ve sızdırmaz piston üzerine X katı cismi konuluyor. Tamam, hadi getirelim koyalım. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İşte balon içindeki gazın basıncı artar, balonun hacmi artar, H seviyesinin azalır falan. Şimdi bu cismin ağırlığı olduğu gibi, burada da bir yüzey alanı olduğu gibi, burada yani suyun üstünde G bölü S kadarlık bir ekstra basınç oluşacaktır. Hem atmosfer basıncı var burada P0 kadar. Artı bir de bu cisimden dolayı bu suyun üstünde, bu sıvının üstünde basınç eklenecektir. Bu iki basınç her noktadaki basıncı artıracaktır. Dolayısıyla bu balonun üzerindeki basıncı da artıracaktır. Balonun üzerindeki basıncın artmasıyla balonun hacmi küçülecek ve balonun o içindeki basınç dış basınca kendini uydurabilmek için balon küçülecektir. Balonun küçülmesiyle beraber balon içindeki gazın basıncı artar. Doğru.
Balonun hacmi artar. Hayır. Balonun hacmi tam tersine küçülür. H sıvı seviyesi azalır. Doğru. Bu balonun hacmi azalınca bu kap içerisindeki toplam hacim azalacağı için, çünkü burada şu anda şu balon içerisindeki hava hacmi ile sıvı hacmi beraber, bu hacmi azalırsa bu komple kap içerisindeki hacim azalacaktır ve dolayısıyla H seviyesi de azalır. 3 de doğru. Ceyhan. Düşey kesiti şekildeki gibi olan düzenekte sürtünmesiz piston X seviyesinde dengededir. Tamam. Pistonun üzerindeki sıvı basıncı P sıvı. Tamam, şu kadar su yüksekliğinden dolayı, sıvı yüksekliğinden dolayı burada şu anda P sıvı diye bir basıncımız varmış. <clears throat> Gaz basıncı P gaz. Şu andaki gaz basıncına da P gaz demiş. Ve piston üzerindeki sıvı basınç kuvveti F olduğuna göre. Onu da şurada yazıyor zaten, burası fark etmez. Pistonun ağırlığını ihmal edersek. F olduğuna göre piston Y seviyesine kadar çekilirse, buradan aşağı doğru indirecekmişiz pistonu. Hangileri artar diye soruyor. Şimdi bunu aşağı indirirsek önceleri kenarlarda olan su bu sefer üstte birikecek. Dolayısıyla sıvının seviyesini, yükseklik seviyesini artıracaktır. Aynı hacim daha dar alana girdiği için yükseklik artar. Yüksekliğin artmasıyla beraber sıvı basıncı artar. Çünkü H ile orantılı olduğu için sıvı basıncı H artar. H artınca da P sıvı artar. Hangileri artar mı diyordu? Evet. Sıvı basıncı kesin kez artar. Bunlar gitti. Ha yok, şu varmış. Şurada da P sıvı varmış. Tamam. İkinci olarak gaz basıncı. Şimdi aşağı doğru indi ya. Gazın bulunduğu hacim büyüdü. Gazın bulunduğu hacim büyüyünce basıncı azalır. Yoğunluğu da azalır gazın. Dolayısıyla basıncı da azalır. P gaz azalır olacak. P gaz olanları da eliyorum. Bu da gitti. Şu ikisi kaldı. Kuvvete bakacağız şimdi. Şimdi kuvvet de yüzey alanıyla basıncın çarpımıyla bulunuyordu. Yüzey alanı aynısı. Buradayken buradayken yüzey alanı aynısı. Ama sıvı basıncı arttığı için kuvvetini de ne yapacaktır? O yüzeye etki eden sıvı basınç kuvvetini de artıracaktır. Cevabımız böylece Ceyhan olur. Hem basınç kuvveti hem basınç artar. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta ip kopunca bilye sıvıda batmaktadır. Buna göre büyüklüklerinden hangileri artar?
Şimdi battığına göre burada V kadarlık hacim kaplıyorsa bu bilye aşağı inince yine bu gaz içerisinde bilyenin hacmi kadar sıvı yükselir. Bilyenin hacmi kadar sıvı yükselir. Dolayısıyla gazın bulunduğu yerdeki hacim değişmez. Bilyenin hacmi suyun içine batınca bu kez su yükselecek. Yine gazın içindeki hacmi aynısı kalacak. Gaz hacmi değişmez. Yargılara bakalım bir. Kabın zemine uyguladığı basınç kuvveti. Kabın. Tamam. Kabın ağırlığı komple değişmediği için kabın zemine uyguladığı kuvvet değişmez. Çünkü kaptan bir şey çıkmadı veya girmedi içine. Dolayısıyla kabın ağırlığı değişmediği için kabın yere uyguladığı kuvvet de değişmez. Bir olmayacak. Zaten cevap çıktı. Neyse okuyalım. Sıvının kabın tabanına uyguladığı basınç kuvveti. Şimdi sıvı yüksekliği arttı ya. Sıvı yüksekliği artınca yüzey alanı sabit. Ama basınç arttığı için P çarpı S'den basınç arttığı için F de artacaktır. 2 kesin artar. Zaten cevabı bulduk da. Gazın basıncı. Gazın basıncı değişme olmaz. Çünkü dedik hacmi değişmediği için gazın basıncında değişme olmaz. Dikkat ederseniz zaten biri çözdüğümüz zaman cevap çıkmıştı. Aşağıda verilen işlemlerinin hangilerinde basıncın azalması sağlanmıştır? Karlı yerlerde ayaklara palet giymek. Evet, yüzey alanını artırarak basıncı azaltmak isteriz. Burada var. Duvara çarpmak için ince uçlu çubuk. Hayır, burada basıncı artırıyoruz. Topuklu ayakkabı giymek. Hayır. Burada basınç gene artar. Azalması diyordu. Burada azalmasını sadece 1 sağlar. Cevabımız Adana. Testimiz burada sona erdi.